Ben hayret ediyorum, nasıl insanlar bunlar? Efendim, Allahu Teala'ya evvela itimat etmiyor bu adamlar. Efendim diyor, ben Allah'a güvenmiyorum diyor. Bak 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 bak. Allah'a güvenmiyorum. Niye? Allah kitabında demiş ki, aynen günlük gazetelerde yazanları söylüyorum. Hepsini ispat edebilirim. Allah Kur'an'da demiş ki, وَلَا تَقْرَبُوا zina. Sakın zinaya yaklaşma. Zina ne demek? Arada nikah akdi olmadan, nikahsız olarak yabancı bir kadınla cinsel ilişkide bulunmanın adına Kur'an zina diyor. Zina. Bunun resmisi, gayri resmisi olmaz. Nikahsız cinsel ilişki varsa bunun adına zina denir mi denmez mi? Mesele bitmiştir. Efendim diyor, Allah'a ben itimat etmiyorum. Zina yaklaşmayın demiş. E ne olacak? Biz diyor genel evleri açmışız, umumhane. Af buyurun, eskiden kerhane derlerdi. Ker, Farsça'da eşek demek. Kerhane, eşeklerin devam ettiği yer demek. Kerhane, ker, eşek demek. Merkep. Eşekler gider oraya, insan gitmez. Eşek tabiatındaki şehvetine mağlup insanlar. Ve bu genel evleri burada parasıyla imkanı fiş keserek, fatura keserek zina ediliyor. Ben diyor Allah'a itimat etmiyorum. Bu genel evleri olmasaydı, bu genel evleri kapatılsaydı, bütün memleketi diyor fahişeler istila ederdi. Şu mantığa bak. Meğer Allah bu durumu anlayamamış, eğer bugünkü vaziyeti Allah anlasaydı, genel evinde Kur'an'da yer verirdi diyor adam ya. Yani şu Allah'tan kopuşa bakın. Allah'tan kopuş bu. Yani genel evini müdafaa ediyor adam. Basın, yayın, gazete, televizyon, Allah! Hepsi kerhaneci bunların. Efendim orası kapatılır saymış, bütün fahişeler memleketi. Niye? Yahu hiçbir kadın gider de kendi vücudunu para karşılığı satar mı be? Olur mu ya? Bana izah et. Bugün genel evleri bir kadın pazarı mıdır değil midir? Vallahi kadın pazarıdır. Nasıl ki açık pazarlarda efendim patates satılıyor, alıyorsunuz, pişirip yiyorsunuz. Genel evlerinde de resmen kadın satılıyor. Fiyatı belli, tarifesi belli.
Halkın, vatandaşın, insanın, milletin ırzını, namusunu, onurunu, şerefini korumakla görevli olan devlet resmen kadın pazarına müsaade ediyor ve oradan prim alıyor, vergi alıyor. Vallahi bunun mantığı yoktur. Halkın ırzını, namusunu korumakla mükelleftir devlet. Peki oradaki kadınlar umumi tuvalet gibi giren belli değil, çıkan belli değil ve bunlara insan demeyeceksiniz, ne olmaz. Bunun mantığı yoktur. Ve o kadınların orada geçen gün dediğim yine şöyle bir aya yakındı. Vallahi gece 1.30'a doğru bir telefon geldi. Bizzat şahidim. O saatlerde telefon gelince insanda bir ister istemez bir endişe oluyor. Ya bu ne, bu saatte telefon ne var? Aldım, bir kadın sesi telefonda. Son derece hassas bir kadın. Hocam Allah aşkına beni bağışlayın, bu saatte telefon etmiş olmamı özür dilerim diyen bir kadın. Hayırdır dedim bacım, gecenin bu saatinde yangın mı var, afet mi var, ne var, nedir? Hayır hocam dedi. Ben dedi Karaköy'de, yüksek kaldırımda, genel evinde çalışan bir hayat kadınıyım dedi. Telefonumu buluncaya kadar akla karayı seçtim dedi. Ve tam 20 dakika konuştuk, Allah şahit. Biz dedi mahvolmuşuz dedi. Burada çalışan kadınlar türlü tuzaklarla, türlü hilelerle buraya düşmüştür dedi. Biz insan olmaktan çıkmışız dedi. Aynen tuvalet taşı gibiyiz dedi. Herkes geliyor, pisliğini bırakıp gidiyor, tuvalet taşı. Bizi kim kurtaracak Allah aşkına dedi. Bu da aynen şahidim. Ve efendiler, yapmayın, etmeyin kardeşler. Allah İslam'ı yaşayalım, Kur'an'ı yaşayalım diye göndermiştir. Sadece okuyalım diye değil. Bir sofrada önünüze yemek gelse, mis gibi kokuyor etiyle vesairesiyle. O yemek önünüze kokuyasınız diye mi geldi, yiyesiniz diye mi geldi? Koklanır mı ya? Yemek için geldi. Vallahi Kur'an da sadece okunmak için değil, içindeki hükümler yaşayalım diye geldi. Bunu yapmayın, etmeyin.